Merhaba, iyi günler diliyorum. Bugün bulunduğumuz günlerin en önemli, en sıcak tartışma konusu olan P C R gerekli mi, gerekli değil mi? P C R aldırmalı mı, aldırmamalı mı? Bu konuda birkaç fikrimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Sağlık Bakanlığı, hani Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararları desteklemek, desteklememek, eleştirmek, eleştirmemek konusunda değil ama bazı konuları, toplumu ilgilendiren konularda pratik yararı var mı, zararı var mı, verilerle destekleniyor mu, desteklenmiyor mu? Onları tartışmak lazım. Son üç günde, yani yetmiş iki saatte P C R almadan, aldırmadan bazı seyahatlere çıkılmasının yasaklanması doğru mu değil mi? Aslında insan düşününce hani P C R'ı pozitif olup eğer pozitifse hastalığı yayan bir insanın toplu taşıma aracıyla seyahat etmesi veya mesela uçakla seyahat etmesi doğru mudur diye tartışılabilir. Ancak şöyle bir şey sorayım. Hiç aklınıza geldi mi? Bugün aldırdınız P C R'ı negatif ama bir gün içinde ondan aldırdıktan bir gün sonra virüsü aldınız, Covid on dokuzu aldınız ve yetmiş ikinci saatte bulaştırmaya başladınız ama sizin P C R'ınız negatif görünüyor. Bunun gerçekte çok ciddi bir anlamı var mı? üç gün önce P C R aldırdığınız P C R'ın negatif olmasının. Benim kanımca P C R alınmasının bazı durumlarda çok büyük anlamı yok. Bazı üniversitelerde örneğin Covid geçiren çocukların aşılanma süresi dolmadığı halde aşılanmaya zorlandığı, hatta haftada bir, üç günde bir P C R testi alınmaya zorlandıklarını biliyorum. Benim hastalarım bana söylüyorlar. Bunun hiçbir geçerli, tutarlı, pratik bir yararı olduğuna inanmıyorum. Bilimsel verilerle gerçekler uymuyor diye veya bilimsel verilere dayalı gerçekler olması lazım diyen kişilere bazı itirazlarım var. Bilim her zaman gerçekleri söyler mi? Bilimsel metodoloji her zaman gerçekleri ortaya çıkarır mı? Bu konuda son olarak yayınlanan, bu yıl yayınlanan uluslararası bir makalemin de linkini aşağıda vereceğim. Eğer okur eleştirilerinizi, görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu çok tartışılıyor. Çünkü eğer bir şey gerçekse, yani artık herkesin alenen gördüğü, bildiği, hissettiği, a priori denilen bir gerçekse zaten bilimsel değildir. Karl Popper bu konuyu şöyle açıklamış. Bilimsel veri, bilimsel bilgi nedir diye çok tartışılıyor biliyorsunuz bu bilim felsefesinde. Yanlışlanabilir bilgiyi aslında bilimsel bilgi olarak kabul etmiş Karl Popper. Yani eğer bir bilgi deneysel metodolojiyle yanlışlanabiliyorsa bilimsel bilgidir. Bu biraz karmaşık bir konu. Ben burada özellikle sizlerle paylaşmak istediğim fikrim bir toplumun yaşayışı, işlerin süreci, hastalığın sıklığı, pratik yararı göz önüne alınarak bu kararların verilmesinin doğru olduğudur. Benim kanım P C R testinin ikide bir alınmasının ve bunun bazı konularda mutlaka alınmış olması, son üç gündür alınmış olmasının gereğinin çok geçerli bir nedene dayanmadığıdır. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararın doğruluk payının olduğuna inanıyorum. Şu anda Sağlık Bakanlığı'nın aldığı karardaki yaptığı bazı değişiklikler insanları rahatlatmak içindir. Covid pandemisinin bize öğrettiği en önemli şey şudur. Bunu yapmadıkça P C R almanızın, almamanızın başka Her, herhangi bir şeyin yararı olmayacaktır. Bu dönemde her karşılaştığınız insanın kovid on dokuz yayan bir insan olduğu inancıyla davranmanız lazım. Yani maskeyle korunmanız, hijyene dikkat etmeniz ve sosyal mesafeye uymanız gerekmektedir. Bunun haricindeki hiçbir şey bu üç önlemin size vereceği güven kadar güven sağlamayacaktır. Aşı da çok önemli tabii. Yani özetleyecek olursak aşı olmanız, aşılarınızı tamamlamanız, maske takmanız, sosyal mesafeye dikkat etmeniz ve hijyene dikkat etmeniz, özen göstermeniz aslında P C R alıp almamanızdan çok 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 daha önemlidir. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.